Selam gençler, ben LIYO. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft filmindeki tavuk jockey yapacağız. Dostlarınızın dostlarınıza kanalı söylemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bunu bir yorumdaki kişi söylemiş. Minecraft tavuk jokeyini yapar mısın? Bir de gençler hani kamera açısını nasıl değiştiririz onu merak etmiş. Onu çözememiş. Hemen göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Gençler biraz hastayım da. Evet. Ayar dokunmatik dokunmada kamera açısını yapıyorsun. Eğer bu videoyu istiyorsan sen. Evet. Gördüğün gibi kamera açıları değişiyor. Şimdi tavuk jockey sahnesi, tavuk jockey sahnesindeki dövüş sahnesini yapacağız. İlk önce altıya altı, yani on ikiye on iki uzunluğunda olacak gençler. altıya altı değil, on ikiye on iki. Evet. Bir. Tamam, doğru şu an sanırım. Devam edelim. on ikiye on iki olacak gençler, tekrar söylüyorum. Ee, bu arada gençler şey böyle ee, yorumlara yazın, istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yani söyleyin ben yapayım yani. Eğer müsait olursa, yani zamanım olursa yorumdaki yorumlarda söyleyin yapayım. Ee, gençler burada yarım saatimi burayı düzeltmekle uğraştım. Haberiniz olsun. Yani bir abonenizi ve bir like'ınızı alırım. Evet, tamamdır. Ee, tamam. Gençler bu arada yirmi iki, yirmi iki kişi abone olmuş. Teşekkürler. Tamam. Şimdi odunumuzu alıyoruz gençler. Buraya yok, siyah değil. Ne koyacaktık? Ha, beyaz. Buraya üç tane koyuyoruz. Ortada dur bir dakika. Yok, böyle olmayacak. Bu arada gençler, bu arada bunun bir değişini YouTube e, dış ülkelerde, dış ülkelerdeki YouTuber'cılar yapıyor. Ben de tekrar bir değişini yapmaya karar verdim. Ee, yok ya, böyle olmayacak sanırım. Allah Allah. Gençler döndüm. Evet tamam, buraları kıracağız. üçe üçlük bir blok açacağız. Şöyle. Ve altı tane blok koyacağız. iki tane daha. Tamamdır.
Şimdi şuraları kırıyorduk sanırım. Evet, karşıya da şimdi düzeceğiz odunlarımızı. Soyulmuş meşe odunu. Arkadaşlar daha küçük halini yapacaktım ama video o zaman çok kısa olur diye ben de bunun daha büyük halini yaptım. Bu da daha büyük hali. Daha küçük hali ise işte altı yok yedi yedi blokluk. Ama o çok basitti. Ben de bunu yapacağım. Hmm, burada sanki bir hatam oldu ya. dörde dörtlük olmayacaktı. Allah Allah. Bu sefer gençler biraz hata yapıyoruz çünkü sahneyi hatırlamaya çalışıyorum. Bir de bunu önceki düz dünyada denedim. O yüzden biraz hatırlamaya çalışıyorum. Acaba on ikiye on üç uzunluğunda mı yaptık? Şöyle yapsak. İsterseniz burada gençler videoyu on saniye da ileri alabilirsiniz. Ama eğer on saniye ileri alırsanız belki de bir şey söyleyeceğim ve kaçıracaksınız. Neyse. Hmm, olmuyor. Neden? Hepsine üçe üç, üçe ikilik olması gerekiyordu. Evet, hata yapmışık. Biri birden daha uzun sanki. Yok, bunları geri koyalım. Evet, tamam, hata yapmışık. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın ki şey yapalım. Ha, bu arada düzelttim gençler videoyu durdurup. Yorumlara yazın. İstediğiniz yapayım. Ama yani bazılarınkini yapmayabilirim çünkü aşırı zor da bir şey yapamam. Haberiniz olsun. Ama yazabilirsiniz yorumlara. Eğer yapabilirsem bir denerim ilk başta, sonra yaparım. Evet, tamam, düzgün oldu. Yer çok düzgün olmadı ama iyi şu an. Tamdaki, tam filmindeki gibi olmuş yer. Evet. Ee, ne diyecektim gençler? Ha, bu arada videolar e, hangi gündü? Cumartesi ve Çarşamba günü gelecek videolar. Tekrar size söylüyorum. Her videomda söylüyorum. Ya da söylemeyip yorumlara yazıyorum. Şimdi gençler buradan um, Neydi ya bunun ismi? Beyler, ha, tuzak basamaklarımızı koyacağız. Tamamdır. Şimdi şuraya da geçelim. Bir tanesini kıralım. beş tane koyacağız aşağı doğru. Buraya dört tane koyacağız gençler. Birazdan bu tuzak kapılarının hızlandırılmış halini izleyeceksiniz. Yok gençler, buraya üç tane koyacakmışık. Buraya, buraya da üç tane. Buraya iç, içlerine iki tane koyacağız. Evet, şu an hızlandırılmış halini istiyorsunuz. Gençler, e, sanırım Mutlu Gaz güncellemesi geldi mi emin değilim. Ya da bir dahaki ya bu yıla gelir ya da yazın gelir kesin. Kesin öyle yaparlar. Ee, başka bir şey daha diyecektim. Ee, sanırım kayış güncellemesi geldi. Şimdi öğreneceğiz mesela. Şunları bitireyim. Evet, görecek, göreceğiz güncelleme geldi mi diye. Tamamdır. Evet, buralarda iki tane koyuyoruz. Ha, bu arada gençler, abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlar yazın. Geçen attığım korku videosu çok izlenmemiş yani. Evet. Yani hoşunuza hangi videolar hoşunuza gidiyorsa yazın gençler, bakın yazın ki ben de size yani size böyle videolar çekebilirim. Bunu sanırım ikinci değişim. Emin değilim ama. Evet. Hmm, tamamdır. Gençler, şey, yorumların altına ya da bu videoyu izledikten sonra tavuk tavuk dük Steve'in tavuk dükkanına gidip izleyebilirsiniz. Size kalmış orası. Ve çok teşekkürler. Steve'in tavuk dükkanı bin görüntülenme almış. bin yüz görüntülenme almış gençler. Çok teşekkür ederiz. Ve tekrar teşekkür ederiz. yirmi iki tane abonemiz var. Umarım elliye kadar gelebiliriz. Eğer elliye gelirsek özel bir etkinlik yaparız. Yani özel bir etkinlik falan kurarız. Belki sunucu kurmayı öğrenebilirsem sizlerle sunucuda oynayabiliriz. Tamamdır. Hmm. Kaç blok koyduk la buraya? Bir bloğunu sileceğiz. Şunları silelim. Arkadaşlar, malzemeleri videoda hışırtı gelebilir, haberiniz olsun. Şimdi Armadillo, Armadillo anladınız siz. Onu onunla koyacağız. Bakalım. Şunu geri gir. Bakalım kayış güncellemesi gelmiş mi? Yok, gelmemiş. O zaman kayış güncellemesi gelmediğine göre seni şimdilik şuradan atalım. Çift koyacağız o zaman.
Hadi. Tamam. Acaba çit yeter mi? Çit uzanmıyor. on iki blokluk öteye bağlayamıyoruz sanırım. Evet, bağlayamıyoruz. İp kopuyor ve kabul etmiyor oyun. O zaman zincirlerle yapacağız ama biraz daha deneyelim. Hmm. Gençler zincirlerle yaptım. Olmuyordu. Ama sanki böyle daha güzel durdu gençler, haberiniz olsun. Odunlarımızı koyup zincirlerimizi alıyoruz. Tuzak kapılarını çıkartıyoruz ki içine odun koyalım. Soyulmuş, e, çam odunu. Tamamdır. Evet. Şimdi buraya da, e, adı neydi? Çit kapısı koyacağız. E, merdiven de ihtiyacımız var. Merdiveni alalım. Merdiven diyorum. Evet, merdiven de adı sanırım. Basamak ha, basamak. Merdivenmiş. Tamamdır. Evet gençler, az kaldı. Bir dahaki ne, ne isterseniz yazın. Bakın gençler, size söylüyorum. Şimdi bunları da koyalım ve diğer, diğerlerine geçelim. Şunları da silelim. Arkadaşlar bu arada yorumlara da abi geçmiş olsun yazanlara teşekkür notu yazacağım. Evet. Şunu kaldıralım. Şu son, son zincirlerimizi de koyup köylüleri ve, em, tavuk jokeyini koyacağız. Onu şimdi geçeceğiz gençler. Video biraz uzun sürmüş olabilir çünkü biraz bu büyük hali biraz uzun sürüyor. Ee, şu yağmuru kapatalım. Tamamdır. Şimdi şunu da kaldıralım bir. İlk önce şu gece görüşümüzü tekrar açalım. Tamamdır. Şimdi şu lambayı kaldıralım. Evet. Tamamdır. Şimdi gençler köylüleri yerleştireceğiz. Ama ondan önce bir şey yapacağız. O işte o sahnedeki tavuk hani aşağı doğru iniyordu ya, o sahneyi yapacağız. Yani o ne diyebilirim? Tavuk jokeyinin hani bir kutu da aşağı doğru iniyordu ya. O sahneyi yapıyoruz şimdi. Onun kutusunu yapacağız. Evet. Bu arada gençler komut bloğu ile çağıracaktım da komut bloğunu çok anlayamadığım için komut bloğu çok şey yapamıyorum gençler, haberiniz olsun. O yüzden evet.
Komut bloklu halini yapmadım. Yurt dışında bunu komut bloklu hali yapıyorlardı da ben normal halini yapayım. Çünkü komut bloğunu çok bilmiyorum. Şunun içlerini de kıralım. Evet. Gençler, bu arada bu videoyu diğer dostlarınızla da paylaşın ki elli abonede ya da gençler yani yorumlara yazın. Bir iki ya da üç ya da beş kişi içerisinden oylama yapacağım ve onun dediğini yapacağım. Eğer çok da zor değilse. Yani çok zorsa yapamayız. Çünkü bu alanı açmak için biraz zaman harcadım. Şimdi em, oldu sanırım. Ee, köylü yumurtamız. Villager yani. Yağmacı köylü. Tamamdır. Şimdi bu bariyerlerle aralarına koyacağız. Daha doğru. Huzurludayız. Kolayı açalım. Tamamdır. Şimdi bunları yavaşça koyalım. Yavaşça derken bu videoyu masaya şu an burasını sulandırmış halini isteyeceksiniz. <coughs> Ay. Arkadaşlar sanırım geçen günkü korku videosunu çok beğenmediniz. Tabi sesim garip geliyordu, tabii ki de mikrofonda biraz sorun vardı. Tamam. Köylülerimizi yerleştirelim. Daha neyse. Evet. Tamam, şuraya da koyup daha fazla köylü koyabiliriz, mantıklı. Hey dostum, çekil oradan. Heh. Tamamdır. Tekrar. Bu yağmur neden yağıyor anlamıyorum ki. beş dakikada bir yağıyor gençler bu yağmur. Ha, bu arada gençler, e, eğer komut bloğu ile ilgili bir şey yapacak yapmamı istiyorsanız ilk önce komut bloğu öğrenmeliyim. Biliyorum da çok bilmiyorum. Yani bazı komutlar işe yaramıyor. Tamamdır. O zaman tavuk tavuk jokeyinin yerine yapalım. Yukarı bir kıralım. Tamamdır. Şu süngeri kıralım. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce alanı şey yapmıştım. Biraz yakmıştım. Evet. Bir yangın çıkarttık diye süngerler etrafta. Tamamdır. Şunu üstümüze koyalım. Üstüne koyalım. Ve tuzak kapılarını kapatalım. Tabii siz daha güzel gözükmesi için bunu içeride yaparsınız. Tamamdır. Şuraları kapatalım. Bu çok güzel durmadı sanki. Burayı tuzak kapısını kırayım o zaman. Bir tane odun. Şunu kıralım. Tamamdır. Şöylece gece görüşü iskelemizi alamadık. Ha, tamamdır. İyi oldu. Evet. Biraz daha bariyer, bariyeri koyalım. Bariyer.
Çünkü o filmdeki gibi sanki yoğun yağmacı köylüler işte hani istiyor, istiyordu ya. Evet. Bu arada sesim videoda garip gelirse e, kusura bakmayın gençler. Böyle çok hızlandırılmış bir halde istiyorsunuz. Ay. Şunları keselim. Villager'ler, villager köylü demek. Neyse. Evet. Kaçma genç. Tamamdır. Şuralarda biraz daha koyalım. Yoğun olsun bu köşeler sanki. Evet. Şunu dolduralım. Tamamdır. İyi oldu aslında. Filmdeki gibi oldu gençler. Yani alanı açmak için çok uğraştım ama iyi ki uğraşmışım çünkü çok iyi duruyor. Tamamdır. Son dokunuşları da ekleyip bitirebiliriz. Hmm. Evet. Tamamdır. Az kaldı, bitecek şimdi gençler. Tamamdır ya. Oldu. Şimdi filmdeki karakterimize büründük. Karakterin adını hatırlamıyorum. O zaman gençler abone olup like atmayı unutmayın. O zaman güle güle, LIYO kaçar.